Bir, iki, üç.
Evet.
Hadi. Bir Uğur böceği havada uçarken martı kurmuş. Aa, o martıya oynarken en son martı Uğur böceğini hapise atmış. Uğur böceği hapisin içinde yengeci aramış. Sonra yengeç gelince ipleri aç demiş Uğur böceği yengeci. İpleri açmış.
Tamam.
Annesine gidince annesi demiş ki ona, neredeydin kızım? Anne ben havada uçarken gelirken bir kartal gördüm. En sonra ne oldu? En son o beni hapse attı. Ben de karıncayı arayıp yengeçleri kesmesini istedim. Kesti. Bravo. Hadi. Ben böyle bir gösteri hiç görmedim. Ben sadece resimlerden bakıp onları size hediye etmek için yapmak istedim sadece.